Merhaba arkadaşlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz videoma. Öncelikle şöyle bir şey diyeyim size de ondan sonra videonun içinde şey yapmayın. Arkadaşlar ee, dün gece bayağı geç yattım. Yani saat iki veya üç olabilir, bilmiyorum. Yani üç vardı ama saat üç gibi yattım dün gece. Ee, sabah da saat sekizde kalktım. Biraz uykum, yani biraz değil, bayağı uykum var. Ee, uykumun olmasına rağmen bu videoyu çekiyorum. Yani çok şey olursam duru, du, e, durunu, durunuk mu diyorsun işte, her neyse, e, çok durunuk olursam videoda kusura bakmayın. Baştan söyleyeyim de onu. Sonra devam edelim. Neyse arkadaşlar, şimdi e, bugün on sekiz ve on dokuz Şubat hava durumlarına, hava haritasına bakacağız. Hava durumuna bakacağız. E, soğuk hava ne zaman çıkıyor Türkiye'den? E, nereye kaydı? Ona bakacağız. Bir de e, V iki Charts'tan Mart sistemine de bir göz atacağız. Bakalım sistem değişmiş mi, ne olmuş. Şimdi arkadaşlar başlayalım videomuza. on sekiz Şubat, yani bugün e, öğlen on ikide şu anda. Öğlen on ikide bu şekilde hava. Şu anda Diyarbakır'da, Gaziantep'te e, kar yağıyor diyen arkadaşlarım var. Ben zaten söylemiştim çarşambadan sonra bekliyorum diye ve yağıyormuş. E, diğer pardon evet Diyarbakır ve Gaziantep'te çimlerin üstünde hafif bir örtü bırakmış kar. Ben de bekliyordum zaten üç beş santim arası. E, bakalım daha yağacak mı bilemiyorum. Arkadaşlar şimdi e, yani bu haritaya bakılırsa tüm Türkiye'de şu anda kar yağması gerekiyor. Niye diye soracak olursanız e, çünkü yani soğuklar şu anda Türkiye'nin her yerine dağılmış şekilde. En fazla İç Anadolu bölgesinde olsa da her yere dağılmış şekilde. E, yağmur yağarsa kara dönüşecek ve yere kar olarak inecek ama e, maalesef şu anda yağmur yağmıyor. Kuru soğuk var Türkiye'de. Yani Türk-, Türkiye'de demeyeyim. Şu anda Trabzon'da kuru soğuk var mesela. Ben Trabzon'da yaşıyorum. Trabzon'da e, iki gün önce yağdı. Şu anda iki günden beri yağmıyor. E, yarın belki bir umut yağar. Yarın çünkü yağmurlu gösteriyor hava. Pardon, e, karlı gösteriyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, dediğim gibi şu anda Türkiye'nin her yerinde soğuk var on sekiz Şubat itibariyle. E, ama dediğim gibi çoğu yere yağmıyor. Çünkü yağmur yok. Kuraklık var. Yani kuraklık var derken kuru soğuk var şu anda. O yüzden yağmıyor. Neyse. Şimdi e, on sekiz Şubat e, saat akşam altı. Akşam altı, gece altı değil, akşam altı, on sekiz sıfır sıfır. Arkadaşlar sistem gördüğünüz gibi bakın şu eksi on dört, eksi on üçlük dalga var ya. Bu biraz Doğu Karadeniz'e yöneliyor. E, Trabzon'dan Samsun'a doğru, bir de Giresun şeyi var. Giresun Ordu falan var burada. Buralara yöneliyor. E, ondan sonra Biraz daha gidelim. on dokuz Şubat e, gece on iki, yani on sekiz Şubat'ın aslında gece on ikisi de on dokuz Şubat'a kayıyor diye böyle diyorlar. Arkadaşlar sistem bayağı bir Doğu Karadeniz'e doğru gidiyor. on dokuz Şubat'ta Doğu Karadeniz'e kayıyor. E, Kayseri'de var biraz şeyi. Ondan sonra Sivas'ta var. E, Amasya'da var birazcık. Ondan sonra Artvin'de var. Trabzon, Samsun derken e, geçiyoruz on dokuz Şubat saat altı. Yani sabah saat altıya geçiyoruz. Bir altı saat sonra. Sistem biraz daha zayıflıyor. Gördüğünüz gibi. İstanbul'da da şu anda o kadar ağır bir sistem yok yani. O kadar ağır bir soğuk yok. Antalya'da, İzmir'de zaten o kadar ağır bir soğuk yok. Şöyle. Bir de bu baktığımız zaten bulut sıcaklığı bizim yerin bin beş yüz kilometre yukarısındaki sıcaklık. Ee, yere vurduğumuzda zaten şu, şu gördüğünüz şeyler var ya bakın. Hafif maviler var ya. Şunlar. Bu hafif maviler sıfır ve beş derece ara-, bir dakika, nereye gitti lan bu? Hah. sıfır ile beş derece arasında gösteriyor bunlar. Yani bulut sıcaklığı eksi beş derece olsa e, yüzeye vurduğumuz zaman iki üç dereceye tekabül ediyor. E, yani yüzey sıcaklığı dediğim gibi iki üç derece. Neyse şimdi devam edelim. on dokuz Şubat, e, on dokuz Şubat'ta neydi abi? Evet. on dokuz Şubat saat üç gibi gördüğünüz gibi bu şekilde sistem biraz daha İstanbul'a kayıyor. Kocaeli, Sakarya üzerinde şu anda sistem. Bartın üzerinde gördüğünüz gibi. Yani sistem derken, e, sistemin en soğuk dalgası bu. En soğuk dalgası. Onun haricinde, e, gördüğünüz gibi Türkiye bu şekilde şu kısımda, e, soğuk hava dalgası etkili. Bu kısımda biraz daha sıcak hava dalgası var. Yani dediğim gibi sıcak, sıcak dememe bakmayın, beş dereceye geçmiyor yine. Yine soğuk. Her neyse şimdi ya zaten, e, dört dereceye kadar kar olabiliyor. Bunu çoğunuz biliyordur. Şimdi şöyle geçelim yirmi Şubat'a. yirmi Şubat böyle arkadaşlar. E, burada İstanbul tarafına, yani batıya kayan soğuk hava dalgası yirmi Şubat'ta bir daha doğuya kayıyor. Gördüğünüz gibi yani şurada çok ufak bir parçası kalıyor. Gerisi çoğunlukla doğuya kayıyor. Geçelim yirmi Şubat sabah saat altıya. Ee, yine aynı yerde. Evet, şu anda kayboldu. Yani basınçtan dolayı galiba kayboldu. Ee, biraz geçelim yirmi Şubat saat akşam altı. Yine burada bir yerde. Gördüğünüz gibi yani şu çevre, şu anda şu çevre. Ee, bayağı bir soğuk hava dalgası var şu, şurada. Şu çevrede. Ee, yine aynı yerde neredeyse. Evet, yine aynı yerde biraz daha fazlalaşıyor. Hatta fazlalaşıyor derken bölünüyor. Daha çok bölünüyor. Ee, yine Doğu Karadeniz'e doğru gidiyor.
Arkadaşlar zaten yirmi Şubat, şu an on sekiz Şubat'tayız. yirmi Şubat'tan sonra daha tahmin yapmak istemiyorum. E, yirmi bir Şubat'ta zaten böyle. Çünkü iki günlükte, iki üç günlükte olsa çok tahmin yapmak istemiyorum. Sonra tutmadığı zaman yorumlara bana yazıyorlar şey söyledim tutmadı falan. Gerçi arkadaşlar söylediğim çoğu şey tuttu. Yani şöyle diyeyim size. E, Bursa'da demiştim ki bir tane arkadaşım yazmış bana. E, Bursa'da kar durdu. E, sistem bir iki güne çıkacak diyorlar. Ne düşünüyorsun? Bunu pazartesi günü falan yazdı bana. Ben de dedim ki bu hafta sonuna kadar kalacaktır dedim. Ondan sonra yazdı bana arkadaş ki e, abi doğru dedim, meteoroloji açıklama yaptı işte. Bursa'da hafta sonuna kadar, cumartesi gününe kadar sistem etkili olacak. E, bunu, bunu şey yaptım, tahmin ettim, doğru çıktı. Ondan sonra Diyarbakır ve Gaziantep için de bir tahmin yaptım. E, bu videoyu izle, izleyen arkadaşlarım bilir. E, çarşambadan sonra kar bekliyorum dedim ve e, iki yerde de kar yağmış ve çimlerin üstü şu anda kar olmuş. Yani iki üç santim kar var. Ben tam dediğim gibi en az iki üç santim demiştim. En fazla yedi santim demiştim. Şu anda tutturduğum gibi yani iki üç santim kar var orada. Ee, onun haricinde birkaç yer daha biliyordum. Yani tahmin ettiğim ve doğru çık-, çıkan birkaç tane şehir daha vardı ama şu anda unuttum. Özür dilerim. Neyse arkadaşlar, video bakayım kaç dakika. Evet, video biraz uzamış arkadaşlar. Ee, Mart sistemine bakacaktık. Ona da bakalım. Çok uzatmayalım videoyu yine de. Arkadaşlar Mart sistemi de böyle. Ee, yirmi sekiz Şubat'ta yine ülkeye bir soğuk hava dalgası giriyor. Hatta bir Mart'ta. Ondan sonra biraz böyle yarıya doğuya doğru çekiliyor. Ondan sonra biraz daha giriyor doğu tarafından. Yani Doğu Karadeniz'den giriyor. Ondan sonra, e, biraz daha kayıyor doğu tarafına. Türkiye'den çıkıyor yani. Şu anda Türkiye'de az bir parçası. Arkadaşlar, e, buna da bakıyorum ama, e, şöyle bir şey değil bu. Nasıl desem size. Bu kesin kesin değil. Yani çok düşük bir ihtimal. E, böyle bir ihtimal var. Ama yüzde onlarda, yüzde yirmilerde çok yüksek bir ihtimal değil. E, bu, bunun için umutlan, umutlan, umutlanmayın yani. Umutlanın diyemem size. E, şu anda umutlanacağınız bir sistem varsa o da bu soğuk hava dalgasının Türkiye'de biraz daha kalmasıdır. Veya artık kaymasıdır. Şu Doğu Karadeniz'den sizin yaşadığınız şehre kayması için ona dua edin. Yani ona umutlanın. E, bu Mart'taki sistemin Türkiye'ye girmesinden daha yüksek bir ihtimali vardır. Neyse arkadaşlar, videoyu uzattık bayağı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.